İyi günler, Pakodemy'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sevilay Hoca. Sıradaki konumuz lipidler. Lipidler diğer bir adıyla yağlar. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen elementlerinin yanı sıra azot ve fosfor da bulunabilir. Lipidler yapıcı, onarıcı, düzenleyici grubunda olabilirler. Enerji verici grubunda olabilirler. Hafiftirler. Solunum sonucu su ve enerji açığa çıkar. Örneğin göçmen kuşlarda, kış uykusuna yatan hayvanlarda, çölde yaşayan hayvanlar yağ depolarlar. Deri altında birikerek ısı yalıtımı sağlar. Aynı şekilde organlarımızı da korur. Vücuda mekanik olarak destek sağlar. Suda çözünmezler. Sadece bazı organik çözücüler vardır. Eter, benzen, kloroform, bu tür organik bileşiklerde çözünebilirler. Yağları nötral yağlar, fosfolipidler ve steroidler baz almak üzere üç kulvarda inceleyebiliriz. Bunlardan ilki nötral yağlar. Nötral yağlar ikiye ayrılır. Bunlardan biri doymuş yağ asitleri, diğeri doymamış yağ asitleridir. Doymuş yağ asitleri karbon atomları arasında tek hidrojen bağı bulunur. Oda sıcaklığında katıdırlar. Örneğin tereyağı, iç yağ ya da kuyruk yağı hayvansaldırlar. Doymamış yağ asitleri karbon atomları arasında iki hidrojen atomu bulundururlar. Oda sıcaklığında sıvı haldedirler. Bitkiseldir. Ayçiçeği, zeytinyağı, fındık yağı bunlara örnektir. Sorularda karşımıza en çok çıkacak olan trans yağlardır. Trans yağ nasıl elde edilir? Bitkisel yağlar laboratuvar şartlarında hidrojen atomlarınca zorla doyurularak trans yağlar elde edilir. Örneğin margarin oldukça da zararlıdır diyebiliriz. Bazı yağ asitlerini biz insan vücudunda sentezleyemeyiz. Dışarıdan hazır olarak alırız. Örneğin omega üç ve omega altı bunlardan bazılarıdır. Fosfolipidler hücre zarının yapısına katılıyorlar. Hücre içi ve hücre dışına bakan kısımları hidrofilik, hücre içinde bakan kuyruk kısmı ise hidrofobik özellik taşıyor. Steroidlere gelecek olursak eşey hormonları, safra salgısı ve D vitamini yapısına katılıyorlar. Bir steroid olan kolesterol hayvan hücresinde bulunup hücre zarına katılabilir. Sinir hücrelerinde steroidler yalıtımı sağlar. Vücutta birikmesi kalp ve damar rahatsızlıklarına neden olur. Sıradaki konumuz proteinler. Proteinler deyince yapılarında yine karbon, hidrojen ve oksijen atomları bulunduruyorlar. En küçük yapı birimi amino asittir. Genel anlamda proteinlere baktığımız zaman bir amino grubu, bir karboksil grubu ve bir değişken grubu vardır. İşte bu değişken grubun değişmesiyle çeşit çeşit amino asitle karşılaşabiliriz. Ortalama işlev yapan yirmi çeşit amino asit vardır. Tabii bu yirmi çeşit amino asitin on iki tanesi dönüşüm reaksiyonları ile karaciğerimizde üretiyoruz. sekiz tanesini biz üretemiyoruz. Bitkiler üretiyor ve biz bitkilerden hazır olarak alıyoruz. Biz bunlara temel, Esansiyel ya da zorunlu amino asit diyoruz. Bildiğimiz üzere ribozom organeli protein üretiyor. Aynı şekilde bu amino ve karboksil grupları arasındaki bağlar da proteinlerde peptit bağları olarak geçiyor. Sorularda en çok karşımıza çıkan proteinlerin yapısının bozulması. İşte bu yapısının bozulmasına biz denatürasyon diyoruz. Denatürasyon nasıl oluyor proteinlerde? Yüksek sıcaklığa maruz kalıyorsa protein ya da yoğun bir ortamda tuz varsa, pH'ı değişiyorsa, sıcaklık değişiyorsa bunlar proteinlerin yapısının bozulmasına neden oluyor. Proteinler D N A'daki şifreye göre sentezleniyor. Bu oldukça önemli bir şey. Özellikle sorularda doğru yanlış şekilde karşınıza çıkabilir. Proteinlerdeki amino asitlerin sayısı, sırası ve çeşidi farklı oluyor. Bu farklılıklardan dolayı da birçok farklı amino asitle biz karşılaşmış oluyoruz. Örnek verecek olursak kasların kasılmasında aktin ve miyozin proteinleri, kıl, deri ve tırnaklarımızda keratin proteini, kanın pıhtılaşmasında fibrinojen protein, solunum gazlarının taşınmasında hemoglobin protein, vücut savunmasında antikor proteinler görev alıyor. Peki biz yetersiz protein aldığında ne oluyor? Büyümemiz yavaşlıyor, bağışıklık sistemimiz yavaşlıyor, vücudumuz ödem toplamaya başlıyor ve yaralarımız geç iyileşmeye başlıyor diyebiliriz. Karbonhidratlar ve yağlar proteinleri son bir özet geçecek olursak enerji sırası karbonhidrat, yağ ve protein olarak sıralayabiliriz. Aralarındaki bağlar çok önemlidir. Karbonhidratlarda glikozit bağı, proteinlerde peptit bağı, yağlarda ise ester bağından söz edebiliriz. Hepsinin yapısında karbon, hidrojen ve oksijen elementleri bulunur. Farklı olarak proteinlerde azot da bulunma ihtimali oldukça yüksektir. Tekrar söyleyecek olursak yapı taşları karbonhidratların monosakkarit, proteinlerin amino asit, yağların ise yağ asididir. Evet arkadaşlar, dersimizi beğendiyseniz beğenmeyi, Pakodemy'nin YouTube kanalına abone olmayı, bu videodan faydalanmasını istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.